Herkese merhaba canlar, Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Evet, bugünkü mesajımız nedir acaba? Ee, kartlar istedim meleklerden mesaj niteliğinde. Ayrıca burçlar içinde kartlar çektim. Geçen hafta yapmadım canlar. Geçen hafta enerji çok ağırdı. Biraz e, yapmamanın daha iyi olacağını düşündüm. Ama bu hafta olduğu gibi inşallah her gün e, bugünün mesajıyla devam edeceğiz. Kaldığımız yerden. İlk mesajlarınıza da başlamak istiyorum. Bakalım sizlere e, bugün meleklerden gelen mesaj nedir? Hayatını yaşa. E, e, şunu hiç düşündün mü diyor. Burada yine Allah'a çağrı var canlar. Hani ya Allah seni yargılamıyorsa aslında ve ne yapmış olursan ol, sana kucağını açıyorsa, hiç bunu düşündün mü diyor. Bugün bu mesaj gitmesi gerekiyor. Özellikle e, yargılanacağını düşünenler için, e, hata yaptığı için Allah'ı kaybettiğini düşünenler için. Bir de başka türlü düşün. Ya kaybetmediysen, ya ne yaptıysan yap, ya da ne yapmış olursan ol. Ya Allah sana yine de kucağını açıyorsa, kollarını açıyorsa. Çok güzel bir mesaj. Devam edelim. Geri vermek, pozitif düşünen insanlar içinde olmak ve vücudunu dinle. Şimdi canlar, burada size fiziğinize bir çağrı var. Fiziksel olarak hani e, e, sizin böyle ignore ettiğiniz e, fiziki bazı e, durumlar olabilir. E, mesela kolunuz ağrıyorsa, bacağınız ağrıyorsa, karnınız ağrıyorsa ama hani geçer nasılsa diyorsanız, melekler burada diyor ki bir dinle, vücudun sana ne anlatmak istiyor? Bunun altında ne var? Şimdi biz mesela Avusturya'da canlarım psikoloji okurken ben biz e, şuna inanırdık e, ki ben de ona inanıyorum. E, vücudun ve ruhun e, ve bilincin üçünün de birbirini etkilediği. Yani e, sen bilinç ya da evet sen bilinç bilincinle neyi enerji olarak aktarıyorsan vücudunu etkiliyor. Vücudunu etkileyen her şey de ruhunu etkiliyor ya da bilincinle ruhunu etkiliyorsan ruhunun da etkilediği her şey vücudunu etkiliyor. Yani hepsi birbirine bağlı. Biz bu sistemle e, öğrenirdik. Şimdi e, burada e, buraya bir değinmek gerektiğini söylüyor melekler. Yani sen e, şu anda fiziksel bazı e, sıkıntılar yaşayabilirsin. Bu ufak da görünebilir ya da e, alerjik reaksiyonlar da olabilir. Ama orada sana bir mesaj var. E, hem bilincinden hem de ruhundan. Bakman gerekiyor sana ne demek istiyor? Neyi tetikliyor bunu? Stres mi tetikliyor? Çok mu çalışıyorsun? Çok mu bir şeyleri kafana takıyorsun? Ee, Buna bakmak gerekiyor canlar ve neyi nasıl değiştirirsin ya da sağlıksız mı besleniyorsun? Sağlıksız besleniyorsan neden sağlıksız besleniyorsun? Suyu mu azalttın? Neden azalttın? Bunlara bunu bulman gerekiyor canlar. E, ve burada bu kartlarla beraber pozitif insanların içinde olmak da diyor. Belki de e, negatif insanlar içindesiniz ve enerjinizi sömürüyorlar. Belki manipüle ediyorlar sizi ya da etmeye çalışıyorlar. Ve sizin de artık hani o insanlara enerji olarak direnç göstermeniz de artık fiziken sizi e, rahatsız, e, evet aşağı çekiyor olabilir. Hani yorgunluk hissi e, ya da gerçekten de canlar bu olabiliyor. Mesela gerçekten artık tahammül edemediğiniz bir insana alerjik reaksiyon gösterebiliyor fizikiniz. Yani e, fiziken reaksiyon gösterebilirsiniz bedeniniz. İşte e, şey e, küçük küçük kırmızı kırmızı şeyler çıkabilir mesela. Mesela misal, bu sadece misallerden bir tanesi, bambaşka şeyler de olabilir. Bakmak gerekiyor bunun ne olduğuna ve biraz daha pozitif insanlar içinde olmanın size iyi geleceğini söylüyor. Bazılarınızda da canlar e, şey de olabilir. E, biraz dış görünüşüne de, yani fiziken e, dış görünüşe de önem vermek. Mesela fazla kilo aldıysanız ve artık hani bu yani bunun farkındaysanız ama değiştiremiyorsanız, yürümekte zorluk çekiyorsanız, nefes almakta zorluk çekiyorsanız yine aynı şekilde buna bakmak gerekiyor. Spor yapmak gerekiyor. Çünkü bir şeyler vermek lazım e, diyor artık. Yani sizin bir şeylerden ödün vermeniz lazım. Ya da canlar doğa için bir şeyler de yapmak anlamına gelir bu kart. Yani e, şimdi meleklerin mesajı, evet sen şimdi hani e, besleniyorsun, maaş alıyorsun mesela, işte nefes alıyorsun, yani sistem senin için sürekli çalışıyor. Alma verme dengesi var. Senin şimdi bir şeyler yapman gerekiyor. Geri vermek için, alma verme dengesini sağlamak için. Çok para kazandıysanız mesela canlar, evren kanununda şu vardır. Ama ben buna çok inanırım. Gerçekten bereketi arttırır. E, kazancınızın yüzde birini bağışlamak ya da sadaka vermek ya da işte kurban kesmek ya da e, başka doğa için bir şey yapmak, bir ağaç dikmek, e, bunlar bunlar buna çağrılıyorsunuz canlar. Yani bir şeyler yapın ya da e, illa çok para kazanmak değil, başka şeyler de olabilir. Güzel bir sürpriz, güzel zamanlar, huzurlu zamanlar geçiriyorsanız bunun kalıcılığı için de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Siz de mesela huzurlu zamanlar geçiriyorsanız huzur verin, huzur dikin gibi gibi mesajlar. Bunun olduğunu en iyi siz bileceksiniz. Gün ışığı, güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Adalet diyor canlar ve vazgeçme, ilerle. Sizin için ilahi adalet olacak. Sakın pes etmeyin. Vazgeçmeden ilerleyin. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Şimdi adalet sürecinde olduğumuza değiniyor burası canlar. Her şeyde gün ışığına çıkacak. Yani Ee, ne yapıldıysa, kim ne ektiyse onu biçecek ve herkes de adalet yerini bulacak ve herkes de karşılığını ya da bedelini, ya karşılığını alacak ya da bedelini ödeyecek. Yani artık gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. İstediğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin diyor. Ama ben burada çok net hissettim canlar. Sizler için adalet olacak. Sen sakın yolundan vazgeçme ve ilerle. Ve gün ışığı. Yani ya her şey ortaya çıkacak ya da gün doğmadan neler doğar. Yani ve burada gün ışığında da dediği gibi geceye aldırma. Güneş her, her sabah yeniden doğar. Sen de zor zamanlar geçiriyorsan, haksızlığa uğruyorsan ya da adaletsizlik olduğunu düşünüyorsan vazgeçme, sen yolunda devam et. Bu karanlığın yerini güneş alacak diyor burası. Senin için her şey güzel olacak. Ee, İsrafil'den sekizde seni bekleyen daha iyi bir şey var. Senin için doğru olduğunu bildiğin şeyi yap. Yine canlar spiritüel arayış, yani vazgeçme, ilerle. Bilemezsin. Gerçekten de belki de şu an istediğinden daha iyisi senin için olacak. Yani onun için sen sakın vazgeçme. Umut her zaman var. Ve kim ne ekerse onu biçecek ve adalet mutlaka olacak. Aynı kart yine çıktı. Ve Ariel'den dokuzlu. Rüyaların gerçekleşti. Sıkı çalışmak büyük başarıya öncülük eder. Yaşamdaki güzel şeylere duyulan sevgi. Şimdi canlar gerçekten de bir konuyla ilgili emek verdiyseniz hayallerinizin gerçekleşeceğini müjdeliyor melekler. Ama emek verenler için geçerli bu canlar. Yani gerçekten hayaliniz için emek versiniz. Çünkü diyor ki sıkı çalışmak büyük başarıya öncülük eder. Yapmadıysanız hemen başlayın. Çünkü emek verdiğiniz hayaliniz gerçek olacak. Ve Ariel'den onlun minnettar olunacak çok fazla şey var. Finansal başarı veya emeklilik sözü, zengin ve tatmin edici bir aile yaşamı olacak sizin için, toprak onlusudur bu aynı zamanda. Burası artık gerçekten canlar zor bir süreçten sonra hiç olmadığınız kadar mutlu olacağınız zamanları müjdeliyor inşallah. Devam edelim günün konusuyla. Burada bir beyefendi var. Çok olgun bir beyefendi. Sakin. Ee, ama bu bir baba figürü de olabilir, amca da olabilir, dede de olabilir diyor. Ve burada o canlar bir karma durumu var. Dinlemek istemeyen hissetmek zorunda kalacak. Karmik bir denge oluşacak diyor. Bedeller olacak. Ve bir şeyleri oluruna bırakmak, fikirler toplamak ve rahatlamak, düşünmek, gecenin sihri, e, yenilenmek, sessizlik ve romantizm. Ama canlar burası yine aynı şekilde bunu söylüyor. Gerçekten de e, şimdi burada demişti bir karmik durum, yani adalet olacak diye. Gerçekten siz bir haksızlığa uğramışsınız. Bu haksızlığın e, ya size haksızlık edenlerin bedel ödeyeceği zamanlar gelecek. O yüzden melekler yine aynı şeyi söylüyor. Sen vazgeçme, ilerle ve sakin kal.
Umudunu hiçbir zaman kaybetme. Ki canlar burada da evet burada güneş batıyor ama güneş yeniden doğacak der. Bazılarınızda da canlar atalardan gelen bir karma olabilir. Özellikle baba, dede, amca, baba tarafını veriyor burası. Özellikle bir karma olabilir. O yüzden de burada karmik bir denge oluşması gerekiyor. Ve doğaya da o yüzden çağrılıyor olabilirsiniz ya da vermek. Bazı karmaları canlar hani kendiliğinden temizlenmez. Sizin temizlemeniz gerekiyor. Bunun için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ee, bir bakın bakalım. Bunu nasıl anlarsınız? Ben genelde şöyle çok fark ediyorum. Mesela to-, komple sülaleniz hani hep aynı şeyleri yaşıyorsanız ya da çoğunluk aynı şeyi yaşıyorsa, özellikle mesela baba tarafındaki akrabalıklar. Örneğin hepinizin işleri ters gidiyorsa ya da hep para sıkıntıları yaşıyorsanız e, ya da başka türlü şeyler de olabilir. Mesela sürekli boşanmalar oluyorsa ya da sürekli ihanetler oluyorsa e, ve e, çoğunuzda aynı şey oluyorsa bu kesinlikle karmadır canlar. Atalardan gelen bir karmadır. Bir ah alma durumu olmuş olabilir. Başka şeyler olmuş olabilir. Yani bunun temizlenmesi gerekiyor. E, zaten biraz sessizliğe gömül, gömülürsen eğer, biraz sessizliğe geçersen eğer bunun ne olduğunu da anlayacaksın diyor burası. Buna dikkat etmek gerekiyor. E, temizlemek gerekiyor bunu. <clears throat> Ve bazılarınız da canlar e, şöyle bir şey. E, bir olgun bir insandan, bilge bir insandan da tavsiyeler alabilirsiniz. Buna da değiniyor olabilir ama şimdi bütün kartların toplamıyla yorumu karıştırmayayım ben. Bu yorum daha geçerli. İlk yorum daha geçerli. Çünkü burası da ağırlıkla onu verdiği için başka yoruma gerek yok. E, ve burada da canlar zaten her şeyin çok güzel olacağını müjdeledi. Öncelikle sen kral ya da kraliçeliğe yükseldin. Kendin, çünkü kendini sevmeyi öğrendin ya da öğreniyorsun. Ee, birdenbire canlar kendinize çok başka bir gözle bakacaksınız. Çünkü öz sevgiye gelmekten bahsediyor burası. Bunu başarmaktan bahsediyor. Canlar çok beklediğiniz güzel haberler geliyor size. Yakında zaferleriniz var. Ve e, yıldızlara dokunmak, gerçekten de yıldızlara bakıp dilek dilediyseniz, e, beklediğiniz haberler hangi konuda olursa olsun hiç fark etmez geliyor. Geliyor canlar. Beklediğiniz o güzel haberler, özlemle beklediğiniz, hasretle beklediğiniz her neyse size geliyor Allah'ın izniyle. Çok çok net verdi. Çok net verdi. İletişim. Şimdi bu iletişim kartı objektif bir karttır. Yanındaki kartlar çok önemli. E, İletişimin üstüne gemiyle yıldızları attı. Yıldızlar en güzel karttır destede. Zafer, netlik kazanmak ama şans. Bazılarınızda da canlar astrolojiye değiniyor. Astrolojik haritanıza baktıysanız, orada ertelemeler olduysa şimdi onun da vakti gelecek demektir. Astroloji eğitimi almak isteyenler bununla ilgili güzel kapılar açılabilir size ya da şans sizden yana olabilir. Ama burası şanslı zamanları müjdeliyor genel olarak. Ee, Bazılarınızda canlar seyahat da birdenbire, birdenbire bir seyahat çıkabilir karşınıza. Hiç beklenmedik bir şekilde bir davet alabilirsiniz ya da bir yere çağrılabilirsiniz. Ya da siz e, başvurduysanız ve haber bekliyorsanız onunla ilgili haberler gelebilir. Vize onaylanabilir mesela. Ama gideceğiniz yerde sizi çok büyük mutluluk ve şans bekliyor. Bir şans kapısı orası sizin için. Yani resmen mutluluğa, hayale, cennete yolculuk diyebilirim. Ee, burada da şimdi canlar yükseliş var, rahatlamak var, değer görmek var. Kendi işini yapmak isteyenler için marka olursun diyor burası mesela. E, zenginlik enerjisi var. E, ticaret biraz temsil ediyor. Eğer e, kariyerle ilgili hayalleriniz varsa orada kendi markanızı bile oluşturabilecek fırsatlar elde edeceksiniz. Ve değer göreceksiniz. Yani bereket gelecek size. E, buna değiniyor ya da e, eğer kariyerle alakalı değilse merak ettikleriniz, diğer anlamı da konunuz her neyse orada gerçekten de hak ettiğiniz saygıyı ve değeri göreceğinizi söylüyor. Sadece önemli olan melekler diyor ki ama bunu başaracak olanlar kolay yolu değil zor yolu seçmiş olanlar. Ba, ba, yani ve iç, iç, içe dön. Kolay yolu seçme. Burada da aynı şey söyleyeceğim. Şu, şu anda çok istediğiniz bir şeyle çok ciddi sınanıyorsunuz siz. Çok net. Hatta gerçekten önünüze taşlar ya da dağlar yığılmış olabilir ve aşılamaz bir engel gibi, umutsuz bir vaka gibi görünüyor. Bu oyuna gelmeyin canlar. Bu bir sınav. Her ne yaşıyorsanız yolunuzda, hayalinizde ilerleyin. Vazgeçmek kolayı seçmektir diyor. Sakın vazgeçme. Devam et. Çünkü seni bu yolun sonunda bu hayalinle ilgili senin bile hayal ettiğinden daha fazlası bekliyor. Bunu hak etmek için hak ediyor musun diye sınanıyorsun sen. Çünkü bu kart canlar, bu sizin bayrak oluşunuz. Yani e, işte dediğim gibi kariyerle alakalıysa marka olmak, düşünün yani marka olmak, istediğiniz bir şey varsa onu başarmak ama o, onunla tanınmak, e, başka ne olabilir? İşte aşk, aşık olduğunuz bir insan varsa gerçekten de o insanın size hak ettiğiniz sevgiyi, saygıyı, değeri vermesi, sizi kalbine yazması, yani buna, bunun burada kolay yol yok canlar. Yok. Ve evet, şu an yorgun hissediyorsan biraz dinlenebilirsin. Ama Çünkü ama evet kendini yalnız da hissediyor olabilirsin. E, güvene ihtiyacın olabilir. Ama sonu zafer, sakın pes etme canlar. Bu, bunu çok çok net söyledi. Bugünün üç ana konusundan bir tanesi yine eylem var. Kupa ikilisi. Ee, bu burada canlar çok güzel bir eylem var sizlere. Kupa şövalyesiyle kupa ikilisi çıktı. Değnek ikilisi mi bu? Yok, kupa ikilisi. Aşıklar bu. Ya da ay canlar bu, bu deste biraz zor. Ben bunun <laughs> hangi kart olduğunu bir bakayım. Çizimden çok belli olmuyor çünkü. Aşıklarsa canlar çok müthiş ama bakalım. Kupa ikilisi de çok güzel tabii ki. E, birinden biri de. Bakalım neymiş. Evet canlar, aşıklar kartıymış. Şöyle göstereyim. Aşıklar kartıymış bu. Canlar, aşkta ciddi bir eylem var. Değnek ikilisi. Birisi size kalbini açıyor. E, birisi size net bir şekilde e, ya biri canlar biri bu aşkı kabul ediyor yani. Aşk bugünün mesajı ve eylem çok güzel çıktı. Ben bu aşkı kabul ediyorum. Kalbimi açıyorum diyor. Ya da belki bu sizsiniz. Siz kalbinizi açamıyorsanız siz açacaksınız. Bir şey tamamlanıyor burada canlar. Bununla ilgili gelişmeler var ki eylem çıkmıştı, beklediğiniz haberler geliyor diye. Müthiş. Devam edelim. Sürece bakalım. Kararlar, yine kararlar. Balık kartı. Kızgınlık, kıskançlık, öfke sizi verdi. Dağ ve gemiler verdi. Gemiler burada da çıkmıştı. Şimdi canlar, sizin var blokajınızı aşmanız gereken. İşte yine aynı şeyi söyleyeceğim size. Bakın burada aşkı veriyor ama hani bu kariyer, e, aşık olduğunuz meslek de diyebilirim. Bazılarınız için çünkü bu çok önemli. E, ve mümkün, bunu da diyebiliriz. Burada melekler diyor ki sen bir yol, yol ayrımına geliyorsun. Ama ya kolay yolu seçeceksin ya zor olanı. Zor olansa bu kadar umutsuz ve zor ve karanlık görünen e, durumdan çıkmak. O yolu yürümek.
Bunu başardığın zaman, bunu başardığın zaman hayallerine karşı, hayallerine kavuşacaksın. Dileklerin gerçek olacak. Senin blokajları aşman gerekiyor. Ya da zorlukları aşman gerekiyor. Bu sizin bugünkü mesajınız canlar. Biraz bir böyle bazılarınızda diğer anlama da geleyim. Başka konularda günlük canlar finans konularıyla alakalı bazı tartışmalar çıkabilir ya da sinirlerinizi bozacak durumlar gelişebilir. Ee, ama burada sakin kalmak, kendinizi geri çekmek e, sizin için ideal olacak diyor. Bir de e, maddi, biraz bu içsel de olabilir. Hani maddi olarak e, yapmak istediklerinizi yapamamakla alakalı böyle bir içsel kızgınlık, öfke yaşayabilirsiniz. Mesela bu işte ata teması olabilir. Karma oradan geliyor olabilir. Burada çözülmesi gereken bir blokaj var canlar ve bu sizsiniz. Çok net sizin yanınıza attı. Şu an kızdığınız, öfkelendiğiniz her neyse karşı taraf ya da karşı durumlarla alakalı değil canlar. Tamamen sizin içinizdeki mesele bu. Ve sınav. Bunu aşmanız gerekiyor. Çok net mesaj bu. Bugünün mesajı. Ve canlar, ben şimdi e, hangi hayal gerçek olacak diye kartlar çektim. Bakın hiçbiri çıkmayabilir. Bu sadece böyle e, tatlı bir e, heyecan olsun diye yaptım bunu. Meleklerden bize mesaj. E, iki aynı kart çıkarsa hangi kartsa o hayalimiz gerçek olacak inşallah. Tabii ki hayallerimiz her zaman gerçek olacak ama bakalım, bir iletişim verdi. Yanına ne verdi? İletişim ve yeni başlangıç gözüküyor canlar. Hani bu o gelecek bir enerji. E, gelmekte olan bir enerji. E, seyahat yine verdi. Yanına ne verdi? Yeni projeler. Yani canlar sizi gerçekten yeni başlangıçlar ve yeni projeler bekliyor. E, seyahat yine verdi. Burada da seyahat. Gerçekten de seyahatle ilgili bir durum var. Hani özellikle e, bu burada seyahat etmek isteyenler için canlar ve bu engelleniyorsa sürekli sizin yollarınız açılacak. Bunu söyleyeyim, söyleyebilirim. İnşallah bu bunu gösteriyor. Aşk verdi. Yanına ne verdi? Ruh eşi verdi. Aşkın yanına. Ruhsal aşk, ilahi aşk, ha, ilahi yolculuk bu. İlahi yolculukta yeni süreç diyor canlar. Tamam. Genel olarak. Kader verdi. Kaderi kontrol etme. Kaderi kontrol etme canlar. Bu aşk kadersel bir aşk ama kontrol etmeyi bırakmak gerekiyor. Güvende kalmak. Aa canlar. Güven.
Vermiş. Kalbim nasıl attı anlatamam. Güven kartını çift vermiş. Canlar, bütün bunların en sonu bununla noktaladı. Melekler diyor ki senin hayalin gerçek olacak. Senin ruhsal bir aşkın var. İlahi bir aşkın var senin. Bu aşk kadersel. Sen bir yolculuktasın. Ve bu, bu aşk yolculuğu gerçek olacak. Sen bu insana kavuşacaksın ya da bu insanı bulacaksın. Ama sen kaderini kontrol etmeye çalışıyorsun. Sen yapman gereken tek şey canlar, tüylerim şu an diken diken. Allah'a güven. Sadece güven. Güvendiğin her şey gerçek olacak. Güven. Ve güvenle alakalı ayrıyeten, e, şimdi canlar burası tabii kariyer için de olabilir. Mesela e, burada aşkı verdi, ilahi aşk ama e, yine diyeceğim bazılarınız için konu kariyer, kariyer için de geçerli. Yeni projeleri olan, e, bu aslında sizin kaderinizde olan bir şey. Çünkü burada diyor ki marka olacaksın sen. Yani sizin zaten belki de hayat göreviniz, yapmanız gereken, sizi çok büyük yerlere getirecek olan kaderinizde var. Ama siz güvenmeniz gerekiyor Allah'a ve kontrol etmeyi bırakmanız gerekiyor canlar. Ama iki defa güven yan yana, e, ekseriyeten güvenmeye ihtiyaç olanlarınız varsa, güvenip güven problemi yaşayanlarınız varsa bu size de bir mesaj olabilir güvenle alakalı. O kişiye ya da bu duruma güven de diyor olabilir. Güvenmek ise sizin dilediğiniz dilek. Yani ben güven, güven içinde olmak istiyorum. Ben güvenebileceğim insanlar ya da güvenebileceğim bir partner istiyorum. O da gerçek olacak. Canlar, Allah'ın izniyle her zaman öncelikle. Mesaj, çok buna sevindim. Çok güzel çıktı kartlar. Burçlara gelelim. Öncelikle bir dakika nasıldı? Balık en alttaydı. Evet. Koç burcu sizin mesajınız Baş Melek Mikail'den onlu. Bir durum sona erdi ve nihayet özgürsün. Şimdi mutluluk için yeni fırsatlar çıkacak. Geçmişi arkanda bırak. Ee, Boğa burcu yaşamını değiştir Baş Melek Şamuel. Ansızın gelen ve özgürlük sunan bir ilham. Oyalanmayı bırak, değişimin getireceği fırsatları kucakla diyor Boğalar. Ee, ikizler, ilahi adalet çıktı. Baş Melek Raguel. Eşitlik ve adalet için verilen savaş, lehine verilen hükümler, sakın pes etme. Burada da çıkmıştı. Yengeç burcu bakış açısı Baş Melek Şamuel. Daha iyi bir yol var. İçsel gözlem ve içgörü için ara ver, farklı olmaya cüret et. Neredeyse her burca buradaki mesajı çıkıyor yine. Ee, yengeç e, de Aslan, Başmelek İsrafil'den şövalye, romantik, dramatik, şiirsel, introspektif, ciddi romantik ilişkiler, ayaklarının yerden kesilecek, kalbini çarptıran durumlar veya konular oluşacak diyor aslanlar. Aslan, yengeç, aslan, başak, başmelek İsrafil'den yedili. Bir karar alma zamanı. İsteğin konusunda net ol ve harekete geç. Arınmaya ihtiyacın var diyor başaklar. Ee, Başak, terazi, sihirbaz, başmelek Raziel. Sen istediğin hayatı yaratabilirsin. İhtiyacın olan sihirli bir şekilde ortaya çıkacak. Başarılı başlangıçlar yapacaksın. Yine. Ee, terazi, akrep. Cebrail'den dörtlü, kutlama zamanı, büyük çabalar için gani gani ödüller, yük yaratan durumlardan kendini özgürleştir. Ne kadar güzel mesajlar geliyor bugün. Yaylar. Aa, bir kart mı eksik? Verdiğin zaman alırsın da. Ariel'den dörtlü. Verdiğin zaman alırsın da. Değişime direnç hali. Parayı harcama veya tasarruf yapma biçiminizde aşırıya kaçtınız diyor. Dikkat edin biraz para konularına yaylar. E, canlar ben kovayla balığı çektim. Ben oğlakı unutmuşum. Oğlakı kart çekelim. Eminim kovayı çektiğime, balığı da çektiğime eminim. Oğlakı atlamışım. Oğlak çekelim beraber. Kendi ay burcumu atlamışım. <laughs> Oğlak burcu için bakalım bugün mesaj ne? İki tane. Peki. Oo, oğlaklar. Ee, İsrafil'den dokuzu bir dilek tut, hayaller, hayallerin gerçek oluyor. Neşeli bir döneme geçiyorsun ve imparatoriçe ya da imparator beyefendiler için başmelek Cebrail. Planlarına göre hareket etme zamanı, yaratıcılık ödüllendirilecek, konfor ve bolluğa ulaşacaksın diyor ve sende bu yetenek var diyor. Neden egzeriyeten attığını anlamış olduk bu <laughs> kovaları, oğlakları. Kova, güç, başmelek Ariel, iyilikten gelen güç ve duyarlılık, özgüven ve bağışlayıcılık diyor. Ve son olarak da balıklar, Ariel'den kraliçe, olgun, becerikli, eli açık, güler yüzlü, kendine ve sevdiklerine özenle bak. Her şeyi daha iyi yapabilme yeteneğine sahipsin. Pratik ve akılcı öğütler alırsın ve verirsin. Evet canlar, bugünkü mesajımız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütün en yüksek faydasını olacak şekilde de ve hayrın olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.